Selam arkadaşlar, ben Cemkan. Bugün saatlik Bullet Arena'da oynayacağız. Haydi hemen katıla basalım. Turnuvanın bitmesi 18 dakika var. 20 dakikalık bir turnuva. Birinci şu an 2545 Rusya'dan 2362 ünvansız, bakalım bunları yakalayıp geçebilecek miyiz? Haydi başlayalım. Yine birazcık daha yavaş oynayacağım. Berserk atmayı düşünmüyorum çünkü vaktimin olduğunu düşünüyorum rakipleri yakalayacak şekilde. E4'te başladı rakip. E5'te oynayalım. 980. Mesela hem ben bu tarz insanlarla oynamamın da iyi olduğunu düşünüyorum. Onlar da bir e-mail oynamış oluyorlar. Bence bir motivasyon kaynağı diye düşünüyorum. Burada at boşta, hemen at alalım. Yolunda yedik fili. Düşünmüyor rakip. D6 oynayalım. Piyonumuzu koyduk. Rok yapacağız. At F4 de gelebilir. Alalım. Bunu yerse fil de yiyeceğim. Yerse kale 8'den sonra vezir düşüyor. Ki vezir düştü. Şah çektik. File 3'e aldık. Yerse yiyoruz. Şah D1'e fil G4 mat vardı. Kale D8 oynayalım. Oynayalım. Ver kale D1 matı. At C3 korudu. Kale D2 bir sonraki hamlede rakip mat olacak. Vezir F2 ile. Evet, gördüğünüz gibi mat oldu. Geçtik hemen diğer maça. 1700 geldi. E4 ile başlayalım yine. D4. Yiyelim bunu. C4 sürelim. Panov atak oynuyoruz. At C3, at F3. Yiyelim bunu da bir tur. Fil D3. Bir tane H3 oynuyorum ki rakip fil G4 gelmesin arkadaşlar. Kalemize açık hatta geldik. At E5 oynayalım. Yerse piyon yiyecektik. Yemedi. Vezir F3 yapalım. Şimdi fil çıkacağız şöyle. Bu taraflara. G5'e gidelim. Kale A D1 yapalım. Aslında genelde fili böyle oynuyorlar. A3 yapalım bir tane de. Rakip B4 sürmesin. Şimdi buna bir tur fille mi yesek atla mı yesek bayağı bir kararsız kaldım. Atla yiyelim, sonra fille bunu yiyelim arkadaşlar. Çünkü yerse kaleyle fil boşta kalıyor son. Bir piyonunu geçtik bu sayede. 7 yedik. Kaleye 1 oynasak at 4 diyor ama ona file 7 var. Sıkıntı yok. Çarpı 7. Hala kalesini istiyorum. Bak vezirini istiyorum. Gördüğünüz gibi. Ve burada da yanlış görmüyorsam bir taş önde kaldık. Bunu da yiyelim. Tamam. Bu piyonu yiyeyim, fark etmez. At çarpı C3 olursa kale 7 var. Bunu da alalım. Şöyle kaleyi aşağı ineceğim. E5'e. Şimdi kale A7, kale E7 istiyorum. Kale A7, kale E7. Kale E7 oynayalım. Nasıl olsa mat olmuyorum aşağıda. Bu arada mikrofon biraz uzak mı? Şöyle mikrofon biraz uzak galiba. Onu yakınıma alayım. H2. Aldı. Biz de alalım.
Bu arada adam şah çekmemiş. Süresi bitti. Kazandık. 4 puan olduk ama galiba birazcık berserk'e ihtiyacım olacak gibi gözüküyor. Birazcık hızlanalım arkadaşlar. Şöyle bir berserk attık. Hemen C5 G6 premium'u yapıyorum. Fil G7, at C6, at F6, 7 piyonla yiyelim. Rok. Kale B8, ver B2, verdi B2, D5, atla yiyelim ya. Ya da fil F5 oynayalım. Bunu da alalım. At düştü. Atı aldık. Fil D4 at D5 alacağım. Ona da at D5 alacağım. At C3 veziri yerse at E2. Sonra kale gidiyor zaten. Kaleyi de alalım. Vezir D4. Çok yine rahat bir galibiyete doğru gidiyoruz. Vezir F2. Bir şey istemiyor ama olsun. At F4 oynayalım, ver matı. Vezir çarpı G2. Matımızı yaptık. Hemen geçiyoruz diğer maçımıza. Berserk'le güzel bir galibiyet oldu. Bu arada hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar bu tarz videolar like atarak destek olabilirsiniz. Hemen Alapin açılışı yine çok oynarım. Oynayalım. Yiyelim vezire. At A3. Bu hamle fix zaten. At B5 gelmek için. Evet, at C7. Rakibin kalesi gitti hemen. File E3 ver C5'e. Bunu da alalım. Bunu da yiyelim. F3 oynayalım sonra. Rakip şahla atımı almaya gidecek bence. G4 sürelim, G5 istiyoruz. G5 taş gitti rakibin gördüğünüz gibi. Bunu alalım. <laughs> Alınca F4'ten sonra yine atı gidiyor adamın. <laughs> Enteresan. Bizim de kalemiz gidiyor ama. O yüzden ya da alalım ya, uğraşmayalım hiç. Süremiz azaldı çünkü. D6. At C4. Süremiz bir tık azaldı. Hop kale gitti. Terk etti zaten rakip. Tahta geriydi. 14. sıraya kadar çıktık. Bakalım birinci olabilecek miyiz? 10 puan fark var. 2400 geldi. Buna berserk atmayalım. Yine pano atağımızı oynayalım arkadaşlar. Böyle bir hamle mi var ya? Fille yiyeyim peki. Enteresan.
Alırsam at var. Vezir B3. Vezir çarpı B7. Vezir çarpı A6 oynayalım. Vezir A4. C6 olabilirdi. Tamam, H3 oynayalım. <clears throat> Vezir C6. Vezir B7. Tekrar vezir C6. Vezir B5. Geri döndük vezire. Kale E2. G3 oynayalım. G3 şah G2. Vezir çarpı D5. İkinci piyonla gitti. Kale E7. Ay. Bakın vezir A2 alır mı? Tüh, tuzak kurmuştum. Olmadı. Kale D7 oynayalım. Kale D8. Vezir D5 tekrar. A4. Hop, şunu bir tur alalım. Tekrar geri. Bir tane daha aşağı. Bir tane daha aşağı. Valla ne yaptım bilmiyorum. Şu an vezir G4. Şu an birazcık daha oyunu şey yapıyorum. Soğutuyorum azıcık. Şah çekip A6 oynayalım. A7. Vezir B7 çok rahat, çok profesyonel bir galibiyet doğru. Derken evet. Bir sonraki hamlede vezirini alıp vezir G6 mat yapacaktık. Yendik rakibi. Zor bir maçtı. Ama galibiyeti aldık. Güzel. 2033 geldi. Buna berserk atabiliriz bence. F4 yaptı. Şöyle oynayalım. Fil F5. AT4 gidelim biz de. Ben de bir tur yiyeyim. F6. Kale E8. Belki E5 oynarım belki ama. Bunu alayım. Tekrar geri. Vezir şuraya koyacağım. A5. Bedava piyon. B3. File 7 F5. Kale B7. File E5'e file F8.
Fil A3. B2. Vezir D3. Çok rahat. Aldık. Allah, adam almadı bak. Bunu da alalım bir tur. Bunu da alalım. Terk etti zaten. <laughs> Adam veziri almadı oradan. 23 olduk. 8 dakika var. Bakalım yetişebilecek miyiz? Şöyle birazcık hard focus oynayalım. Adam bakmıyor bile bu arada arkadaşlar. Tahtaya bakmıyor herif. Şu an oynarken. Bir tane şah çektin. Tebrikler. Ref. Bunu uyacağını biliyordum zaten. Aslında G5 G4 yapabiliriz derken vezir verdi. Kale F1 mat. 28 olduk. Buna berserk atmayalım. At D2. Atı açarak bir şey yapamıyor. Ona güvenerek gittik. Vezir B5. At F4. Fil G3. Yiyelim bunu. Kale E4. Vezir D5. Bakın 10 saniyelik bir süre farkı var derken rakip atıyordu. Bunu da alalım. Fil C2. Fil B3. Kale D1 oynayalım. Kale E1. Vezir F7 mat. 32 olduk. Birinciyle eşleşebilirsek güzel olacak. Onun ateşini alalım. D4. At çarpı D4. Bu açılış her zaman beyaza iyi arkadaşlar. G7'yi aldık.
Bedava fil de verdi. Bunu da alalım. Vezir G7 flash 6. Hayır ya. Abi kaleyi G8'e koydu adam. Lol. Neyse bunu da yeneriz de. Bize fark etmez biliyorsunuz arkadaşlar. Ama bir tık kötü oldu. Hop hadi bakayım. <laughs> Brah moment. Adam kaleyi de boşa koydu. Neyse. <laughs> Kendini mat etti H6 F4. Çok iyi. Hayır. 6 puan var. Çok heyecanlı şu an. Birinci yine bize gelmiyor. Hadi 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 hemen bir tane daha yenmemiz lazım. 2400 geldi. Buna bayağı zor yenmiştim bu rakibi. O yüzden şey yapmıyorum burada. D'de At A4 gelsek. Şöyle kaleye atayım. Diyor atmak çok mantıklı olmadı. Buraya atalım kaleyi. Kale, kale dünya turuna çıktı arkadaşlar. E6. Kale tekrar başladığı yere döndü. C6 oynayalım. Kale A7, file 4 var ya. NT. Kale A8. O görmedi rakip. Fil D6. Rok yapalım. Tamam, 7 kat D7. F6 oynayalım. Adam filini oraya soktu. Da iyi değil bu. Vezir E8. Vezir F7. Piyonlayayım. Hayda, oradaki geçeri unuttuk. Yemiyorum. Bunu kaybedeceğiz galiba. Aha. Tamam, kazandık. Kazandık da böyle bir kazanma yok yani. Kazandık 41. Abi bu adama yetişmemiz çok zor gerçekten şu an. Eşleşse benle. Aha. Berserk'te yenmemiz yok mu bu adamı?
Oynayamıyorum ki. Sıkıntılı bir durum. Veziri açmamız lazım bir an önce. Hayır ya, atı boşa koyduk. Neyse. Kalem düşüyor file 4'e. <laughs> File 4'e kalem düşüyordu. Oraya ne? Abi adam bir hamlede mat verdi. Yendik de 46. Hayır, yendik ama bir tane daha <laughs> versek lazım. Bir tane daha verecek lazım. Bu da büyük ihtimal imkansız gibi bir şey yani. Ay. Olamaz ya. CKG hak etmişti aslında. <laughs> Kale C8. Olsun, bence bayağı güzeldi yani. Kale C6. B7 gitti ama fil A2 alalım bir tur. Fil B3. Fil C2 yerse çatal var ama yok aslında çatal. Tamam, yiyip bunu da yesek sıkıntı olmaz gibi. Mat istiyor aşağıdan, tuttuk aşağıyı. At boşta. At E2, at F4 alırsam at var. Abi keşke terk etseydi o arada. Süre etmedi valla. Terk ediyor ve ikinci oluyoruz arkadaşlar. Yani bir maçta o da vakit yetmedi. Olsun ama birinciyi Berserk'te çok güzel yendik bence. Ve ikinci olduk. Hiç maç kaybetmeden %100 gayet keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarımızda hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın tabii ki. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.